Bilmek. Kabre konulduğunda ailesini ve malını değil, yaptığı hayır işlerin ve amelinin faydasını görecek. Hadis-i şerifte öyle Peygamberimiz buyuruyor. İzâ mâtel insânu inqata'a anhu ameluhu. İnsan öldüğü zaman amel defteri kapanır. Onu üç şey takip eder. Ailesi, malı ve ameli. İkisi geri döner, biri kalır diyor Peygamberimiz. Ailen ve malın geri dönecek. Kimle kalacaksın? Amellerinle beraber baş başa kalacaksın. Yaptığın amellerle ailen başında ne kadar bekleyecek? Kaç saat bekleyecek? Ne kadar duracak? Geri dönecek. Malın zaten daha oraya varmadan döndü senden beraber.